Alo. Ali. Attım imzaları. Çektik kredi. Hadi gözünüz aydın.
Rıza müdürüm.
Savcım.
Hoş geldin savcım. Kemal Üstad, sen de hoş geldin.
Afiyet olsun, selamlar.
Beraber olsun. Buyurun oturmaz mısınız?
Yok yok. Biz çok rahatsız etmeyelim.
Bir sorun mu var savcım?
Aslında maalesef var. Servet Karaca'nın mekanında bulunan belgelerin incelenmesi neredeyse bitti. Önemli delillere ulaşıyoruz. Bir kısmı çok tatsız deliller.
Ne gibi?
Buraya kadar boşuna gelmediniz herhalde. Açık açık anlatmak ister misiniz şunu?
Rıza müdürüm. Ali Pınar Akdoğan ortak hesabına, yani kızınızın ve damadınızın hesabına Servet Karaca'ya bağlı hesaplardan 250 bin euro tutarında para aktarılmış.
Ne?
Aa, nasıl yani?
Ne eurosu ya? <laughs> Yok, mümkün değil ya böyle bir şey.
Biz de inanmak istemedik başta. Bir yanlışlık, bir tuzak var sandık ama...
Kızınız Pınar Akdoğan'ın imzaları. Bankadan parayı çekip kullandığı da ispatla delildi. Bu durumda siz ve aileniz de incelemeye tabi tutulacaksınız Rıza Müdürüm.
Maalesef gözaltı kararı vermek durumundayız. Çok üzgünüm. Alabiliriz beyefendi.
Allah Allah. Nereden çıktı şimdi ya?
Beyler! Bir dakika. Olacak şey mi bu ya?
Ya kimi nereden alıyorsunuz? Bir dakika ya.
Ya herkes bir sakin olsun, tamam.
Ali, evlat ne oluyor?
Yok baba, olabilir mi böyle bir şey ya?
tamam, Tamam, tamam,
Yok hiç alakası yok.
Beyler, beyler aman diyeyim, kelepçe falan aman.
Kendinize gelin ya.
Vardır hepsinin bir açıklaması savcı bey.
Bir saniye, avukatlar olarak bütün delilleri görmek istiyorum, tamam mı? Lütfen.
Bunlar sonraki aşamalar. Hemen ifadelerini almamız lazım.
Ne oluyor ya?
Kelepçe mi?
Hanımefendi lütfen elinizi uzatır mısınız?
Ne yapıyorsunuz siz?
Hanımefendi lütfen zorluk çıkarmayın.
Hey durun!
Arkadaşlar, arkadaşlar bir açılın.
Geç şöyle.
Tamam, bir sakin olalım, tamam mı?
Sok o kelepçeyi. Ya babamlar nerede? Ne oluyor böyle Selin?
Hepsini anlatacağım, bir sakin olalım, tamam mı?
Ne sakini? Delireceğiz burada. Ne sakini?
Ayla abla, çocuklar korkacak, yapma ne olur.
Efe, hadi anneciğim sen kardeşini al. Hadi girin içeri.
Ya babam nerede, dedem nerede?
Anneciğim hadi, hadi. Hadi beni dinleyin. Hadi girin içeri siz.
Durumu biliyorsunuz, gözaltı kararı var. Biz de işimizi yapıyoruz komiserim.
Tamam ya biliyorum tamam. Senin işine engel olan yok ki zaten. Siz arabayı alın. Geçin arabanızı, biz Pınar Hanım'ı getiriyoruz. Tamam hadi.
Beyler üzmeyelim birbirimizi hadi.
Tamam.
Hadi.
Sağ olun. Hadi sağ olun. Tamam geçti.
Biriniz söyleyecek mi bize artık ne olduğunu? Babam nerede? Ali nerede? Ne oluyor?
Ali'nin vekaleti de sende değil mi?
Evet, onun da Pınar'ın da.
Pınar. Peki Pınar'dan haberin var mı?
Evden almaya gitti bizimkiler. Galiba organize şube de oradaymış.
Korkmuşlardır. Bizi aramış, ulaşamamışlardır herhalde.
İlgileneceğiz hepsiyle Rıza Baba, merak etmeyin. Elimizden geleni yapacağız, hep birlikte.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Biliyorum, eksik olmayın, sağ olun. Sana güveniyorum Başak.
Servet çamur atacak. O çamur da Rıza Baba'nın hatta ailesinin üzerinde kalacak. Hesap bu mu?
Yani bankaymış, evrakmış. Bunları da kılıfına uydurdular diyelim. Yani yetecek mi bizi lekelemeye?
Biz elimizde delil olmadan Rıza Soylu gibi bir müdürü ailesi de dahil itham edebilir miydik? İş ciddi olmasa bu noktaya gelebilir miydik?
Biz o dekontları hiç bulmasaydık yine itiraf edecek miydin rüşvet verdiğini?
Kesinlikle. Yakalanmasaydım da ihbar edecektim. Çünkü Rıza müdür bana kazık attı. 250 bin euro istedi, ben de verdim. Ama durmadı sözünde.
Söz neydi? Niçin anlaştınız siz?
Dokunmayacaktı bana. Benden ve işlerimden uzak duracaktı. O kadar parayı boşuna mı verdik?
Diyelim ki Rıza müdür rüşveti kabul etti. Bilmiyor mu bu paranın kayda geçeceğini? Para istese açıktan almaz mıydı?
Bu varsayımlar bizi bir yere götürmez. Ortada kanıt var. Rüşvetin delili var. Rıza müdür daha akıllı olabilirdi. Evet ama olamadı.
Parayı kızımın hesabına göndereceksin dedi. Ben de Pınar Akdoğan'a yaptım havaleyi.
Ya bu adamın söylediklerine inanıyor musunuz gerçekten?
Deliller var müdürüm.
Ya Rıza Soylu'dan bahsediyoruz. İstediğiniz kadar delil koyun önüme. Ben inanmam. Savcım biliyorum siz de inanmazsınız.
Neye inandığımızın bu noktada bir önemi yok. Cezai soruşturma delillere dayanır. İnançlara değil.
Müdürüm, Asayiş Şube'den geldiler. Sizinle görüşmek istiyorlar.
Buyurun müdür benim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Sizin şubedeki bir hesaba olağan dışı bir para transferi olmuş. Pınar Ali Akdoğan ortak hesabı. Kaydını görebilir miyiz?
Mahkeme emri olmadan mı?
Başlatma şimdi, işine bak mahkeme emri falan. Hadi.
Peki yardımcı olalım. Sen baksana sistemden.
Sisteme bakacak ne var? Kim işlemi yaptıysa söylesin. Çıksın gelsin şuraya.
Bir dakika bakıyoruz.
Pelin yapmış işlemi. İmzayı o almış.
Pelin Ertürk. Şu an yok burada.
Nerede?
Dün itibariyle yıllık izne çıktı.
Tesadüfe bak ya.
İmzayı attırıp izne çıkıyor öyle mi?
Bu çalışanın adresini, telefon numarasını, kimlik bilgilerini hemen veriyorsunuz, hemen.
Çıkaralım hemen.
Nerede o?
Hücrede. Nöbetçi memurları da ayarladık. Ama kısa bir süreliğine.
2 dakikalığına bize bırakacaklar koridoru.
Bana 2 dakika yeter.
Sen? Rıza? Ne yapıyorsunuz?
Şşş. Sakin ol biraz Servet.
Avukata anlatırım. Savcıya. Gelip beni tehdit ettiler derim.
Önce bana bir anlat ha. Ben senden para almışım öyle mi? Seninle pazarlığa oturmuşum. Ailem, damadım, kızım senin kirli parana tamam demişiz. Anlaşmışız seninle. Rüşvet almıştı senden. Ha Servet? Nasıl yapmışım? Ne zaman ha? Adam gibi gözüme bak öyle anlat. Hadi.
Ben seninle muhatap olmak zorunda değilim. Savcıyla benim işim.
Korkuyor musun Servet? Arkasından atıp tutmaya benzemiyor değil mi? Hadi yüzünü anlat Rıza babanın.
Burada seni ellerimle öldürürüm, anladın mı?
Yapma. Yakarsın kendini. Aman diyeyim.
Konuş ulan, konuş ulan. Nasıl atıyorsun bana bu çamuru? Yüzüme karşı anlat hadi, yüzüme karşı, hadi.
Asayiş şubede, organize de geri çekilecek. Servet artık bu beylerin işi.
Bu beyler kim peki?
Kendileri istihbarattan. Soruşturma bundan böyle istihbaratın yetki alanında. Tabii Servet'te. Alabilirsiniz.
İstihbaratın ne işi olur bu namuslu ya?
Bir oyun oynanıyor ama ne?
Öğreneceğiz nasıl olsa. Şimdilik sakin olun.
İstihbarat Servet'i bizden aldı. Sebebini bilmiyorum ama tahminimce aralarında bir hesap var.
Nasıl bir hesap?
Servet bazı firari örgüt liderlerinin yerini biliyor.
Örgüt derken?
Darbeciler. Gizli örgüt yani. Kaçanlar, kaçmaya hazırlananlar, hala görevde olanlar. Kim var kim yok anlatırım diye dilekçe vermiş başsavcılığa. MİT güvencesi istemiş. Durum hassas. Kabul etmişler.
Yani Servet birkaç firari teröristi devlete verecek ve karşılığında özgürlüğünü kazanacak.
Ve yaptıkları yanına kâr kalacak. Siz pazarlık ettiğinize emin misiniz? Buradan bakınca kazıklanmış gibisiniz savcım.
Pazarlığı ben yapmadım. Bana kızmayın. Size gelirsek. Şimdilik organize şube işine devam edecek. Yani siz yine göz altındasınız.
Yani Servet kendini kurtardı, olan bize oldu, öyle mi?
Amirim, gidelim hadi.
Sizi boşuna beklettik, kusura bakmayın. Hadi yürüyün.
Oğlunuz veya kızınız Servet Karaca'yla herhangi bir şekilde irtibata geçti mi?
Bu imkansız. Birbirlerini tanımıyorlar bile.
Ama Servet'in yolladığı 250 bin euro çocuklarınızın ortak hesabında bulundu.
Bu bir şeyi kanıtlamaz. Ailemden kimse hiçbir zaman kirli paraya el sürmemiştir.
Müvekkilimin bu bahsettiğiniz paradan haberi bile yokken, üstelik rüşvete konu olan para eline bile değmemişken bu suçlamalar anlamsız kalıyor.
Biz de farkındayız avukat hanım. Bu yüzden de Rıza Müdürü delil yetersizliği sebebiyle soruşturmadan çıkarıyoruz.
Güzel, teşekkür ederiz.
Peki çocuklarım Ali ile Pınar?
Onların işi biraz daha uzayacak.
Nasıl yani?
İhbara konu olan para Pınar Ali Akdoğan çiftinin hesaplarına yatırıldı. Dolayısıyla haklarındaki suçlamalar sürüyor. Ama siz serbestsiniz.
Şaka mı bu?
Yakında onları da kurtaracağız, merak etmeyin. Kavgamız daha bitmedi.
Pınar sen iyi misin?
Çok kötüyüm.
Pınar. Pınar tamam.
Nefes alamıyorum.
Tamam bir sakin ol. Gel otur gözünü seveyim hadi gel. Pınar canım.
Kalbim patlayacak sanki.
Tamam tamam bir otur şuraya. Reviri arar mısın? Tamam tamam.
Alo.
Tamam.
Alo. Acil ambulans istiyoruz. Acil ambulans.
Pınar. Revire haber verdiniz mi?
Verdim.
Pınar'cığım. Pınar.
Pınar ne alaka abi? Pınar ne anlar paradan puldan ya? Ya biz kredi çektik, biz borca girdik diye biliyoruz. Bizim ne işimiz olur euroyla muroyla?
Kardeşim daha bir şey belli değil.
Dur oğlum. Hele bir mahkemeye çıkın. Hakim derdinizi anlar.
Ya abi bırak Allah'ını seversen, savcı anlamıyor, hakim neyi anlayacak? Bizi tutuklatmadan rahat etmeyecek bunlar.
Oğlum orası mahkemede belli olur.
Pınar Hanım'ın durumu gayet iyiymiş. Sizin ekip neredeyse tam kadro başında.
İlk defa panik atak geçiriyor. Bunu da bize yaşattınız ya. Sağ olun beyler. Bravo.
Komiserim sen de bizi anla. Hesabınıza 250 bin euro yatmış. Eşiniz de imza atıp teslim almış.
Bir daha söylüyorum. Bizim o parayla hiçbir alakamız yok. Pınar ne imza attığını bile bilmiyor.
Ama bir kere atmış oldu. Bizim de hoşumuza gitmiyor ama ortada bir suç var. Suç varsa ceza da var tabii. Bu suçun cezasını kim yatacak peki?
Anlamadım.
Panik atak falan dediler. Pınar Hanım şimdi böyleyse yazık kızcağıza. İçeride ne yapacak? Çok zor.
Lafı dolandırma. Ne diyeceksen dost doğru söyle.
Rıza babayı dosyadan çıkarttılar. Senle hanıma kalacak iş. Benim gördüğüm o. Ha, sen dersen ki hanımın alakası yok, bilgisi de yok ki zaten yok besbelli. Dersen ki ben ayarladım, hallettim. O zaman Pınar Hanım elini kolunu sallayarak çıkar.
Yatak odası yukarıda. Banyo da öyle. Bir süre beraberiz.
Ev beklediğimden iyi çıktı. İsterseniz bir yıl bile kalırım. Değil mi avukat?
Nasıl isterseniz Servet Bey.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Gerektiğinde beni bile koruyorlar.
Tedaviden sonra serbestsiniz. Hakkınızdaki suçlamalar geri çekildi.
<laughs> Aa, nasıl oldu bu ya? Anne, Ali?
İtiraf mı yani? Ali suçu üstlenmiş. Rüşvet aldığını kabul etmiş. İfadesini de imzalamış. Güya Pınar'ı karıştırmamış, tek başına yapmış.
Nasıl almışlar? Zorla mı almışlar ifadesini?
Zorlama falan yok, imzalamış. Şimdi de savcılığa sevk ediliyor.
O ifadeyle savcının ne yapacağı belli.
Ali, Ali! Ne yaptın oğlum sen? Komiserim. Ne yaptın lan? Neyin itirafı lan bu? Neyin itirafı?
Tamam, tamam.
Komiserim, savcılığa sevk ediyoruz.
Durun bir dakika be, durun be, durun! Öf!
Abi, Allah aşkına. Tamam 2 dakika beyler.
Ali, yüzüme bak. Neye imza attın oğlum sen? Ne yaptın lan? Neyi itiraf ediyorsun bana bak!
Abi yapamaz. Pınar dayanamaz abi. Şurada kaç saate perişan oldu. Tutuklama çıkarsa içeride yapamaz abi. Benim karım yapamaz, çıldırır. Ben tanıyorum Pınar'ı, dayanamaz.
Lan biz boşuna mı uğraşıyoruz? Sen ne olacaksın şimdi?
Abi ya.
Komiserim bırakın biz de görevimizi yapalım.
Ya çekil git. Başlatma yine. Durun 2 dakika.
Durun beyler. Abi bu mevzu büyüyecek, ne olur.
Ya dur. Ali. Ali.
Abi Pınar nasıl, bırak beni şimdi. Hastanede mi hala? Ne yapıyor? Durumu nasıl?
Konuşuyoruz, bir sıkıntısı yok, merak etme.
Tamam artık götürelim yeter.
Abi mecburdum. Mesut abi mecburdum.
Ah Ali ya, ah be oğlum be.
Pınar için. Bütün bunlar, hepsi bu itiraf, bu saçmalık Pınar için.
Allah kahretsin.
Ali Pınar için göz göre göre kendini yakıyor. Olan bu.
Bu ifadeyi, daha doğrusu bu itirafı baskı altında mı verdin?
Hayır, söylediklerimin arkasındayım.
Yani rüşvet aldığını kabul ediyorsun.
Doğrudur ama karımın bu meseleyle herhangi bir dahli yoktur. Ne yaptıysam tek başıma yaptım.
Savcım, dolayısıyla Pınar Akdoğan için takipsizlik talep ediyoruz.
Bir dakika Başak Hanım. Emin misin Ali? Yalan ifade vermek de suçtur. Farkındasın değil mi?
Benim karım bu akşam evimize dönecek. Çocuklarımıza kavuşacak. Sayın savcım.
Seni çok seviyorum. Çok. Unutma bunu, tamam mı? Canın ne zaman sıkılırsa bunu hatırla.
Kusura bakma baba.
Ne kusuru evlat, sen bir şey yapmadın ki.
Ali, kendine iyi bak.
Dön bir an önce, uzatma tadı kaçmasın.
İnşallah, inşallah.
Abi, neye ihtiyacın olursa haber ver, olur mu?
Olur, tamam.
Bizi de habersiz bırakma.
Özletme kendini abi. Senden ses çıkmazsa basarız oraya ha. Biliyorsun abi, basarız.
Biliyorum, yaparsınız. Ne diyeyim, iyi ki varsınız.
Sen de iyi ki varsın kardeşim.
Biz bırakacağız seni. Atla arabaya.
Vedalaş herkesle hadi.
Vedaya gerek yok. Hadi gidelim.
Buradan buradan yürü. Gel gel.
Bir şeye ihtiyacın olursa hemen arıyorsun. Tamam.
Tamam abi.
Bir ihtiyacın olmasa da ara, sesini duyarız. Özletme kendini.
Eyvallah abi.
Bana bak. Sapasağlam bırakıyoruz seni, sapasağlam çıkacaksın. Anlaştık mı? Hadi.
Anlaştık abi. Bizimkiler de size emanet.
Gel bir sarılayım sana.
Buyurun.